Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle GTA 5'in yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölümde hatırlarsanız bir yarış yapmıştık. O yarışta çok taklalar atmıştık. Ve araba almaya gitmiştik. Bu sefer sizi şey yapmayacağım. Yani böyle yaptım. Arabayı önceden seçtim, aldım, geldim, modifiye ettirdim. Şimdi bir tane yarışa katılmak istiyorum. İzin verirseniz. İzin vermiyorum diyorsunuz. Hissediyorum içimden. Araba yarışı. Oo, bayağı iyi ya, sıkıntı yok. Bundan sonraki bölümde arkadaşlar sanırsam uçak şey yapacağım. Ama önden önce ayarlara ses biraz azaltalım. Self radyo modu. Radyo, müzik otomatik tara. Ön altı alınca sesleri kapat. Tamam. Oldu. Sesi şöyle gelse çok iyi. Geçen video kasa kasa gitmiş. Onu fark ettim. Bu seferki sanırsam yine öyle gidebilir. Sebebini bilemiyorum. Abi. Arabada sıkıntı yok, iyi. Ben burayı hatırlıyorum. Arabanın sesi mi yankılandı, bana böyle geldi? Arabanın sesi yankılanmıştı. Geçen bölümde kasa kasa gitmiş. Sebebini açıkçası bilmiyorum. Herhalde kastından olabilme ihtimali var. Video ayarlarına baktım. Oradan şey bundan. Aynı. O bir çarpmadım. O kadar çarpmadan ilerledim. Daha da ilerleyeceğim falan. <laughs> Abi ben bu araçta çarpmak istemiyorum abi ya. Aracın güzelliğine bak ya. Şunun güzelliğine bak ya. Sabah olmaz, sabah olduğunda stun yazacağım. Sebebini kimse bilemez. Acaba tekrar geçen seferki yaşadığımız gibi olaylar yaşayacağız mı? Büyük ihtimalle. Ay, aynı yerdeyiz. Aynı yerdeyiz. Aynı yerdeyiz beyler.
Aynı yerdeyiz. Sanırsam bu sefer önde. Yok, yine ben yok. Ya yine ben arkadayım hocam. Ben istifa ediyorum ya. Üçüncüye alalım şunu. Abi benim araba yavaş mı kalıyor yoksa bana mı öyle geliyor? Bak yine.
Oh shit, get back here.
Araba sürüşüm kötü benim ya kesin. Ya benim arabam sürüşüm kötü ya arabamın kötü. Ya ben ki videoyu
Relax, you where you belong.
şuna bak ya. Bildiğin uçuyor araba. Araba güzel. Şuna bak ya. Ya ben hiç videoya girmeden önce böyle olmaz. Hadi Zentorno'yla yetişirdim. Ama bunda da biraz zor. Böyle gideceğim. Hemen önümde bir adam var, ona yetişeceğim.
Good night.
Checkpoint. <laughs> Maalesef checkpoint'imizi alamamışız. Burada geçen şeyde birinciydik. Sonra araba yüzünden 6. olmuştuk. Hiç sevmedim ben o şeyi, videoyu. Abi ne oldu? Ya üf. Nereden bu yeri başlatılıyor ben de bilmiyorum ya. Sanırsam arabadan ineceğim. Dönmüyorum. Dönmüyorum oğlum. Dönmüyorum kardeşim. Dönmüyorum. Wow. Dönmeyeceğim arabam. O benim arabam. Bu sefer yarış yapalım dedik. Bu yarıştan çok... Aa, devam edebilirmişiz. Valla ben bunu bilmiyordum. Oradan nasıl yuvarlandım hiç bilmiyorum. Oo, araba çok şekil ama boktan oldu. Arkadaşlar hile kullanırsam büyük özür dilerim. Kullanmak zorunda kalıyorum demektir yani hile kullanıyorsam. Kullanıyorsam da beni affet. Bu kadar basit. Bak, bu bir insanın başına gelebilir mi? Şuna bildiğiniz park ettim. Ha bak, bildiğiniz park ettim. Şu ne ya? Bu ne ya? Ya bu ne ya? Ya abi ya, şakası değil mi ya? Ya. Şimdi buradan çıkmaya odaklanacağım arkadaşlar. Ben buraya gideceğim Osman. Osman.
Aa, çıkış varmış. Ama olsun, ben oraya gideceğim. Lan! Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ulan ne oluyor? Gök delini.
Sweet Jesus!
İkinci lap. Kaç lapten oluşuyor hiç bilmiyorum. Oo. Bak burada niye böyle gidiyor bu? Şuna bak ya.
Not the goddamn car!
Arabalar hadi. Oğlum ana. Arabalar hadi olmasa güzel de. Ama şu arabalar var ya. Onlar olmasaydı daha iyiydi. Özellikle GTA 5 Online'a giremiyorum. Ama nedense ben giremiyorum. Sebebini söyleyin arkadaşlar. Bulamıyorum. Girmek istiyorum ama giremiyorum. Neden sebebini de bilmiyorum. Bilsem zaten size sorar mıyım? Falan. Değil mi arkadaşlar? Cidden bilmiyorum nasıl gireceğiz. Ha bak yine. Ya şuna bak ya. Ben gidiyorum hocam ya. No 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 no. Abi. Oh yeah. Oh yeah. Ben yarıştan ayrılmak istiyorum. Arabama bineceğim ben. Çıkış bana ne? Yarıştan bana ne? Para kazandım. Evet arkadaşlar. Ben nereye işaretlemişim? Kötü bir yere. Şimdi arkadaşlar koşu. Acaba koşu yarışı mı yapsam diyorum. Bu ne? Dart. Aa. Gidebilirdim. Bu ATV. Bu da ATV yarışı. Bu deniz yarışı. Jet ski yani.
Bu ne? Luna Park. Dövmeci. Tiyatro. Aslında gidebilirim. Yaz keke. Yaz kızım, 1 kilo çimento, 2 kilo. Dediğim gibi arkadaşlar hile kullanabilirim. Çünkü bu arabayı mahvetmek istemiyorum. Şu güzelliğe bak. Sarı sarı istediği renge dönüşüyor araba. Şuna bak. Aa, ben anladım. Her benim yarış yapışımda yağmur yağıyor. O yüzden olmasın bu yağmurda. Şuna bak. Araba gidiyor. Benim yağmurda araba cici oluyor. Oo. Hepinizi bakın beyler.
You ain't nothing but a punk.
Lütfen bunu çocuklar izlemesin. Bir, bu öncelikle neresi? Aa! Arkadaşlar buraya gelmişken vallahi iyi oldu. Vallahi şuraya bir yere arabayı bırakalım. Araba falan umurumda değil keke. Ben oradaki arabalarımdan birini istiyorum. Açıkçası hangi araba bilmiyorum. Hadi gidelim. Osman. Pançe kes. Pançe. Uf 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 uf. Bu ne be? O ne be? Kapan. Kapan üstüm. Üstü kapanıyor değil mi bu aracın? Aynen kapanıyor. Ne oldu daha demin? Şimdi inelim. Dukes'e bakalım bir. Diğer Toretto arabasıymış. Bu o kadar sevimli durmuyor. Bunda bende zaten var. Ama ben Dukes istiyorum. Dukes.
Yanlardan egzoz. Ben orada bıraktım. Orada bıraktım. Biz nereye gidiyoruz ha? Film maskesi gibi bir şey alacaktık. Görevlerde onu takacağız. Arkadaşlar bu video bak, bu video şey bir LOL videosu atacağım. Bir GTA 5 videosu, bu ilk video olacak yani GTA 5 LOL'den önce gelecek. İyi ki bir şey dedim ha. İyi ki bir şey dedim ha. Araba güzel dedik ha. Arkadaşlar bir geliyorum. Tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bunu babalıyım. Hepinizi öldürürüm ulan. Ulan. Bana burada kelleci Eren derler oğlum. Siz bittiniz lan. Tekrar. Aa, çok tabanca. En sevdiğim silahtır. Bakın arkadaşlar. Arabadan insan.
Don't be no wise ass punk. Now give me that. God, that is bullshit. Hey, fuck.
Evet. Bak şimdi adam ölecek.
No way.
Bak dedim. Çünkü tır ezildi. Hadi gidelim. Bunun yani ben bu yağmurda sürecek araba değil ya. Ben ne zaman bir şey çekmeye kalksam. Sen hayırdır genç?
Bitch ass punk.
Sen çok ayıp. Arkadaşlar ben yerime gittiğimde sizi şey yapacağım. Ne videoyu tekrar açacağım. Hoşçakalın. Tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Ne oluyor lan? Burası. Yok burası. Ben buraya nasıl giriyorum? Yeşil canavar maskesi. Yok. Kırmızı monster maske. Domuz maskesi yok. Siyah domuz maskesi yok. İskelet kafası kemik. Uzay maymunu yok. Beyaz okey maskesi yok. Kırmızı okey maskesi yok. Maymun maskesi yok. Turuncu. Ha. Bakalım. Arkadaşlar ben 5 saniye geliyorum. Hoşçakalın.
Arkadaşlar tekrar devam ediyoruz. Tamam. Ben şey yaptım arkadaşlar. Neydi lan? Ya bu videomun 15 dakika olmasını istiyorum yani. Bir videom 15 dakika olacak. O yüzden arkadaşlar
Oh, fuck you, bitch. Damn it. Jesus Christ!
abi iki adam daha öldüreceğim. Videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çünkü sıkıldım. 15 dakika oynadım. Aha.
Oh, dear God!
Aha bakın. Siktir lan. Para. İşte bu para yüzünden arkadaşlar öldü.
What the fuck? Move your ass!
Sen bana küfür mü ettin kardeşim?
Holy shit!
Ha?
Christ!
Bundan sonra bu adamı öldürdükten sonra arkadaşlar videoyu kesinlikle bitireceğim. What the fuck? Öldürdük arkadaşlar. Bundan sonraki GTA 5 videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye. Bye. Woohoo!